Herkese merhaba, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı takip alırsanız ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca zil butonuna da basarsanız en yeni videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün ginepigler ne yer konusuyla ilgili tartışacağız, sohbet edeceğiz. Öncelikle şunu söylemek lazım. Ginepigler bir kere otçul hayvanlar. Yani onlara et ve et ürünü vermiyoruz. Onlara ot, ot ürünleri, sebze, meyve, tahıllar veriyoruz. Öncelikle kafesinde bulunması gereken e, yem içeriği e, kuru yem. Kuru yemi e, şöyle ayırabiliriz. Hamsterların kuru yemleri ve tavşanların kuru yemleri ve guinea piglerin kuru yemleri aslında aynı içeriğe sahip gibi duruyor. Şimdi okuyalım. Pelet yem içerisinde keçi boynuzu, mısır gevreği, alaca çekirdek, kabuklu yulaf, pirinç patlağı, buğday patlağı, bezelye, yaban mersini, kuşburnu, kırmızı biber, yer fıstığı, muz, havuç, çayır yoncası guinea pigler için tam yem demiş. Şimdi guinea piglerin yemlerinin içerisine C vitamini koyuyorlar ekstradan. Bütün guinea pig yemlerinin üzerinde içerisinde ekstra C vitamini olduğu söyleniyor. Çünkü guinea pigler aynı insanlar gibi C vitamini vücudu üretemiyor ve dışarıdan C vitamini alması gerekiyor. E, günlük olarak vermemiz gereken C vitamini var. Bunu zaten meyve ve sebzeleri anlatınca tekrar açıklayacağım. E, şöyle söyleniyor ki hamsterların yem içeriğinde hamsterlar hem etçil hem otçul olduğu için protein ağırlıklı bir, yani protein de içerisinde olan bir kuru yemleri var. Tavşanların yem içeriğinde ise antibiyotiklerin olduğu söyleniyor. Guinea piglerin yem içeriğinde ise ekstradan C vitamini oluyor. Yoksa içeriği aynı, içerisindeki yemler, içerisindeki ürünler aynı. Buna ben kişisel olarak inanıyor muyum? Çok da fazla inanmıyorum ama ne olur ne olmaz diye, hayvanların sağlığını riske atmayalım diye guinea piglere sadece guinea pig yemi veriyorum. Sizlere de bunu öneririm. Ama neden inanmıyorum diye soracak olursanız, vitamin dediğimiz şey açık bir yere bırakırsanız, mesela vitamininizi buraya bıraktınız ve uçacaktır. Uçucu bir şey. Yani değerini kaybedecek daha doğrusu. Bunun içerisine nasıl koyuyorlar? Yani üzerine damlatıyorlar mı? İçerisine enjekte mi ediyorlar bilmiyorum. Keşke bu yem fabrikasını gezebilseydim. E, videosunu çekebilseydim, size de gösterseydim çok mutlu olurdum. Ben de öğrenmiş olurdum ama tabii ki hayvanların sağlığını riske atmamak için içerisine C vitamini olduğu söylenen sadece guinea pig yemi koyuyoruz. Ama biz kendimiz de evde bunları, bu saydığım şeyleri alıp yapabiliriz. Bu arada guinea piglerin damak tadı var, damak lezzeti var. Yani her guinea pig aynı şeyi yemiyor. Mesela diyelim ki bunun içerisindeki mısır patlağını benim guinea pigim yiyorsa sizin guinea piginiz yemeyebilir. Mesela bunun içerisinde ne var? Kuşburnu varmış. Kuşburnu benim guinea pigim sevmiyor diyelim.
Gibi, yani kendi guinea piginizin neyi sevip neyi sevmediğini birazcık tespit etmeniz lazım öncelikle. Daha sonra da kendi içeriğinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben e, bu marka normalde güzel bir marka ama ben şimdi her seferinde farklı bir markayı deniyorum. Aslında hayvanın alıştığı yem içeriğini değiştirmemek lazım. Çünkü bu hem hayvanın bağırsak florasına, e, yani bağırsaklarına zararlı, bu hayvanın tüy dökümüne neden olabilir vesaire vesaire. Ama ben hani yem içerikleri hemen hemen birbirlerine benzer olduğu için bu aralar en azından bu bir yıl içerisinde sık sık değiştiriyorum. Çünkü ne yediğini ne yemediğini tespit etmeye çalışıyorum. Her yem içeriğinde de evet hemen hemen aynı şeyler olmakla birlikte farklı şeyler de var. Bu ay My Yem Selection'ı deniyorum. Bazı sevdiği şeyler var, bazı sevmediği şeyler var. Hatta şurada bakın biraz yarısı açık. Jungle yemimiz de var. Az kalmış. Bunları şu anda kullanıyorum. Hatta şöyle, ben daha önceki yem içeriğinde yulafı sevdiğini, yulafı hatta çok sevdiğini fark ettim tarçının. Şöyle ekstradan yulaf alıyorum. Yani içerisine eklemek için. Bunu sevdiğini tespit ettim mesela. Bunu o zaman ne yapıyorum? Ekstradan alıyorum. Yani kendi yem içeriğimi yavaş yavaş oluşturmaya başlayabilirim. Siz de böyle yapmalısınız bence. Ee, şöyle bir şey veriyorum. Kuş yemi veriyorum. Bunu da çok seviyor. Ama bunun için şöyle diyorlar. Bunun hem e, bir yararı yok. Hem de boğazına kaçabilir deniliyor. E, yani yem içeriğinde bir yarar yok. Ama tahıl, tohum olduğu için kuş yemi ve tarçını da çok seviyor. Ben haftada bir kere, yani ara ara böyle ödül gibi, hani diyet yaparız da haftada bir kere kaçamak yaparız ya. Ben de e, tarçına kaçamak yaptırmak için bunu veriyorum.
Tabii ki olmazsa olmazımız, yani kafesteki yem içeriği, e, kuru yem yüzde on ya da yirmi desek, yüzde altmışı, yüzde yetmişi, hatta yüzde sekseni kuru ot oluşturuyor aslında bir guinea pig'in, e, diyetini. Guinea pig'in günlük yemesi gereken şeyi kuru ot oluşturuyor. Kuru otun önemini, kuru otu neler olduğunu ve kuru otlukla alakalı bir video hazırlamıştım. Onu da şöyle sağa sola bir yere yerleştireyim, koyayım. Onu da muhakkak izleyin. Ee, şöyle birkaç tane kuru yem var bende. Foni marka yem, e, bana yollamıştı, hediye olarak göndermişlerdi. Ve kuru yemlerini beğendim. E, gayet de tarçın da seviyor. Özellikle ve özellikle şunu beğenmiştim. E, bu yavru hayvanlar için, yavru tavşanlar, yavru ginepigler, yavru hamsterlar için böyle küçük, daha, e, şöyle yaklaştırayım, daha küçük, daha iyi yiyebilmeleri için yavru hayvanların. Tarçın bunu daha çok sevdi bence. Şöyle ginepig samanı var. Bunu henüz açmadım, henüz denemedim. Ama o yüzden hala kapalı. Ama kuru yonca ve çayır otunu şöyle bitmek üzere. Çok sevdi, çok yiyor.
Zaten sürekli olarak bulunması gerekiyor kafesinde. Şunu söylemedim, şunu söylemek lazım. Kuru ot kesinlikle ama kesinlikle kafesinde sürekli bulunacak. Yani hani sabah biraz bırakayım, akşam biraz bırakayım diye sürekli kafesinde bulunacak. Ama kuru yemi sabah akşam belli ölçekte işte bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık artık o sizin e, hayvanınıza göre değişir. Ama çok fazla vermemek lazım. Çünkü ginepigler ne kadar verirseniz o kadar yer. Yani sanki doyma hisleri yok. Hani balıkları olur ya, verirsiniz verirsiniz çatlatırsınız. Balıklarda da öyledir. Doyma hissi yok. Bazı balıklarda en azından. Guinea piglerde de bu yok. Yani siz ne kadar verirseniz o kadar istiyor. Hatta bağırarak istiyor. E, bazen acıyıp veriyorsunuz, e, üzülüyorsunuz bu aç mı diye ama şişmanlama eğilimi var. O yüzden günlük olarak hareket etmeleri lazım. Büyük kafesleri olması lazım. Ve her gün dışarıya salmak lazım. Benim kafesim küçük. Bunun farkındayım. Henüz büyütemedim. Ama sürekli olarak dışarıda. Yani bu oda Tarçın'ın odası aslında. Hatta şey diyoruz bu odaya gelirken ya da bu odada bir şey alırken. Diyelim ki bu odada ne var? Ee, şuradan bir ürün alacağız. Tarçın nerede diyoruz? Tarçın'ın odasında. Tarçın'ın odasına koymuştuk falan diye. Bu oda Tarçın'ın odası yani. O yüzden hani salmak lazım. Bol, bu kadar bol vermemek lazım yemekleri. Çok fazla verirseniz şişmanlar. Bu da sağlık problemlerine yol açar. Hareket etmezse zaten o da sağlık problemlerine yol açar. Şimdi bu kuru gıdalar söyledikten sonra bir de bunların günlük olarak yemesi gereken C vitamini, günlük olarak alması gereken C vitamininden bahsettik ya. Şimdi bunu da nereden alıyorlar? Böyle yüz yüze konuşalım. Bu önümü kapatıyor. Şimdi günlük olarak alması gereken C vitamini ve vermemiz gereken sebze ve meyve var dedik ya, sabah ve akşam olmak üzere verebilirsiniz. Ben günde bir kere veriyorum gerçi ama bol veriyorum. Sabah biraz, akşam biraz şeklinde verebilirsiniz. Ama hangilerini vereceğim derseniz bu videonun açıklama kısmına çeşitli meyve sebzeleri ve onların vitamin değerlerini yazacağım. Ama işte bunlarda da hani sevdiği ve sevmediği var. Yani hepsini verdiğinizde yemiyor. Mesela benim guinea pig'im e, maydanozu çok seviyor. E, elmayı denedim, elmayı yemiyor. Kesinlikle yemiyor. Ağzına bile sürmüyor. E, sebzeleri daha çok seviyor aslında. Hatta istiyor, sürekli istiyor. Salatayı seviyor. E, hatta birkaç videoda göstermiştim ben ona maydanoz ve salata verirken nasıl saldırdığını görmüşsünüzdür herhalde. Onu da şöyle yukarıya koyayım. Ona da bakın.
Özellikle ve özellikle e, koyu yeşil renkli sebzeler C vitamini açısından genellikle daha fazla işte C vitaminine sahip olduğu için hani oradan da anlayabilirsiniz aslında koyu ve yeşil yapraklı olmaları. E, vermeniz gereken sebze ve meyveleri de sabah ve akşam olmak üzere iki kere verirseniz çok iyi olur. Ben e, C vitamini açısından çok fazla hani aldığını düşünmediğim için, yani gün, çünkü bazen atlayabiliyorum. Bazen sadece kuru otu ve e, kuru yemi veriyorum. Bazen sebzeyi vermiyorum. Bazen çok veriyorum falan. Hani onun dengesini ayarlayamayabiliyorum. O yüzden kendim C vitamini veriyorum. Onu da zaten bir videoda söylemiştim. O videoyu da koyayım şuraya. Kendim C vitamini veriyorum. Multivitamin var bende. Haftada bir kere de onu veriyorum. Orada da ayrıntılı açıkladığım için burada ayrıntılı açıklamayacağım. Durum bundan ibaret. Yani günlük olarak alması gereken vitaminini alırsa, beslenmesi gereken dengeli bir şekilde beslenirse sağlıklı ve uzun ömürlü olur. Tıpkı insanlar gibi gerekli besinleri alırsak daha sağlıklı oluyoruz. Almazsak ağrı, sızı oluyor değil mi? Bu da hayvanlarda, guinea pig'de de böyle. Tüy dökümü, işte ağrı, sızı, hareketsizlik, iştahsızlık, ilgisizlik, işte ishal, bunun, bu gibi şeyler. Mesela kuru ot ishali engeller. Değil mi? Yani çok şaşırtıcı gibi duruyor ama kuru bir şey olduğu için belki de oradan yola çıkarak söyleyebiliriz.
Ee, çok fazla meyve sebze verirseniz, ha onu da söyleyeyim, onu unutuyordum, gördünüz mü ishalden bahsedince. Çok fazla sulu meyve ve sebze verirseniz, hani ne de olsa seviyor, ne de olsa seviyor diye verirseniz o da ishale yol açacaktır. Zaten tarçın şöyle yapıyor. Çok sulu bir şey verirse, e, mesela diyelim çok salata verdim. Hemen gidip kuru ot yiyor. Anında kuru ot yiyor. Kendi kendine dengeliyor herhalde vücudunu. Ee, bu da hoş bir şey gibi duruyor bence. Ama yine de çok fazla vermemek lazım. Sudan bahsetmişken bazı insanlar hayvanlar için şöyle düşünüyor. Bu hamster için olsun, tavşan için olsun, guinea pig için olsun. Ben buna salata veriyorum ya, ben buna marul veriyorum. Bu onun içerisindeki suyu zaten alıyordur. Ben buna su vermeyeyim diye düşünüyor. Hayır, kafesinde her zaman taze su koymanız gerekiyor. Su olması lazım. Yemliklerinizin ve sulu, e, yemin özellikle, e, şey olması lazım. Ne derler ona? Seramik olursa, ben cam koyuyorum gerçi. Seramik olursa, ağır olursa daha iyi olur. Çünkü onu devirmemesi lazım. Biraz korkak bir hayvan biliyorsunuz. Ginepigler, bunu her seferinde söylüyorum. Ani seste, e, ne kadar sizi tanırsa tanısın kafes içerisinde kaçmaya başlıyor. E, böyle olunca da devirmesin diye. Su olursa zaten onu kesinlikle devirir. Suyu o yüzden tasla vermiyoruz. E, ani kaçışlarda devirmesin, ıslanmasın, hasta olmasın diye damlalıklı bir su kullanıyoruz, suluk kullanıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Verebileceğimiz şeyler bunlardan ibaret. Dediğim gibi meyve ve sebze listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.